Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar bugün Clash Royale ile alakalı bir gerçeği gösterip sonra bu konuyla alakalı çözümünü göstereceğim. Hadi başlayalım. Bunlar benim video dışında yaptığım maçlar. En aşağıdan başlıyoruz mesela. İlk maçta ben antiydim çünkü karşıda topçu kulesi vardı. Onu yendim. İşte üç silahşörcü bana çok antiydi. Ben yine didindim, yendim bir şekilde. X L'ciyi imkansız yenemem. Hani hiçbir olasılığı bile yok. Varil yok destemde. Bak Tazı Alev anti yine yendim ama niye ben hep böyle zor maçlara karşı oynuyorum? Kraliyet Devci'yi yendim. Bu eşleşme de bendeydi derken şuradan itibaren bak bunların hiçbir kolay maçlar değil. Hepsi kötü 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 eşleşmeler. Bak yaşlıca da artı Dark Goblin destesi var. Tazı Alev yine. Ben nasıl bakın en iyi oynayışınızı yapsanız bile sonuçta düşük kupada oynamıyorum. Bunları yenemem arkadaşlar. Karşımdakiler de sağlam oyuncular dedim ve bu desteği yaptım. Şimdi mezarın defansını aldım. Golemin atak gücünü aldım. Ve bakın bütün eşleşmeler bende. Yani bazen sizde olmuyor suç. Bak kaybettiğim bir maç var bu desteği. Onu da anti olduğum halde kaybettim. Evet, bu desteği bugün oynayacağız ve kasacağız. Hadi başlayalım. Bol şans diyelim. Emojimizi atalım. E tabii ki de altın şövalyeyle başlayabiliriz. Var ya, eşleşme bilgisi hakkında neler neler anlatacağım bu videoda. Böyle aralarda anlatırım daha çok. Buzcu basabiliriz, hiç vurmasın. Altın şövalye yaklaşınca havan vuruyor ya. Ben özelliği basarım. Bir iksire kesinlikle değer burada. Şimdi eşleşme demişken mesela dünyanın en iyi sporcuları neden diğerlerinden farklı? Tabii kendileri iyi oynamasının yanında koçları var. Koçların görevi nedir? E-sporda kötü eşleşme aldırmamak. Çünkü herkes farkında ki kötü eşleşme aldığında desten yenemiyorsun. O yüzden ben zaten şu an mezarlığı bir tık geri plana attım. Anok aktivasyonu yapalım. Süper bir aktivasyon bu arada. Yani bizi bayağı bir rahatlatacak. Burada yıldırım basmak çok mantıklı çünkü sadece bir iksire yıldırım yedirmiş oluyorsun ama ben burada basmayacağım. Yavru ejder basacağım evrim dönsün diye. Bir de dört iksirim olduğunu ilan etmek istemiyorum yani bir anda girebilir. Bu varil taktiği de önemli bak. Top arabası buraya kurulduğu için havan dikemiyor oradan. Buz büyücü atabiliriz. Şunu da söyleyeyim, mezarlıkçı arkadaşlar üzülmesin ben bıraktım diye. Komple bırakmadım. Ya bana da birinci gelsin, balon gelsin karşıma sürekli ben de kasarım ama gelmedi işte. E, küreselde olunca adamlar hatasız oynuyor. Eşleşmeler antise yenemiyorsun yani. Evet. Yakın menzilimiz altın şövalyemiz var. Ki bu arada bu maçta da biz antiyiz galiba. <laughs> Çok iyi ya. Artık böyle gelirse eşleşmeler full bununla devam edebilirim yani. Niye olmasın? Kafes dikelim. Golem'i böyle biraz daha çekingen oynuyorum fark ettiyseniz. Çünkü mezarlık genleri var bu destede çok fazla. O yüzden defansif oynuyorsun. Minyonlar basabilir, o yüzden kasırga hazır. Karşıda bir sürü bait kart var ve bizde alan vuran çok fazla kart var. Altın şövalye, yavru ejder, buz büyücüsü. Bak yıldırımı burada basarım. Ama böyle çok arkada basacaksın. O orada duracak yani. Hiç böyle karışmayacak sağa sola. <laughs> Yavru ejder ne temiz vuruyor orada baksana. Buz büyücüsü. Artı barbar varili. Bize golem bastırmamaya çalışıyor.
Şöyle güzel bir kasırga. Yok, o golemi koydurmayacak. Biz de şöyle yaparız. Kafes dikeriz. O bizim sigortamız olur. Evrimi havan da atamaz. Sonra golem basarız gönül rahatlığıyla. Hadi bakalım. İçimden bir ses diyor ki bu adam izin vermeyecek golem basmamıza. Yavru ejder evrimi. Harcamak zorundayız, yapacak bir şey yok. Altın şövalye. Nasıl da golem bastırmıyor. Buzcu. O hayalet vursun, önemli değil. Golem basmamız lazım artık bizim. Özelliği yapıştıralım seksi. Golem zamanı geldi. Hatta madenci golem basıyorum. <laughs> Çok iyi oldu bu şimdi. Biz harbi antiyiz bu arada. Geliyoruz. Şimdi güzelce dolduracağım onun arkasını. Bizde yıldırım da var top arabasına ve havana karşı. Güzel altın şövalye. Yıldırım geldi. Hatta sektirtelim altın şövalyeyi. İşte bu. <laughs> Tek bir atakta yakalıyorsun ya. Vur. Ya yavru ejder arkasına baksın diye kasırga attım, yine bakmadı. Evrimi kafes var. Hadi başaracağız, az kaldı. Yakalanmasak kazanacağız yani direkt. Buz büyücüsü havan görsün diye. Yavru ejderimiz var havana karşı. Destemizin defansı o kadar kuvvetli ki hani bazen hiç golem basmıyorsun. Bazen bir kere atsan bile yetiyor. Şu an olduğu gibi mesela. Eşleşmeden eşleşmeye değişiyor. Altın şövalye. Biraz daha dayanmamız lazım. Ama farkı çok kapatıyor baksana kulemize. Havanla saldırmaya devam edecek. Kasırgayla toplayabiliriz madenciyi. Harbi fark beş yüze falan düştü. Buzcu. Rakipte yıldırım olabilir bu arada. O yüzden altın şövalye basacağım, ne olur ne olmaz. Yavru ejder hazır. Basalım burada. Yalnız şaka maka farkı bayağı bir kapattığı için golem basmamız lazım. Ama golemi ortadan basacağım. Buradan bastığımızda tersten havan bassa bile golemi gördüğü için adam havanla saldıramıyor. Kafes. Artı buz büyücüsü. Varile gölge askerleri öldürelim. Altın şövalye top arabasının dibine. Yavru ejder. Muazzam. İkinci golemi basabiliriz bu arada. otuz saniye kaldı. Yo, yıldırıma bak. <laughs> Çok güzel yıldırım. Biz harbi antiyiz bu arada. Yıldırım sayesinde özellikle. Geliyoruz. Şöyle bir kasırga toplayalım onları. Ne var ne yok basacağım köprüde. Ve bakın diğer maçlarda da böyle anti olacak mıyız? Yani görüyor musunuz arkadaşlar? Eşleşme çok önemli. Ya tabii küreselde daha da önemli çünkü insanlar hatasız oynuyor. beş yüz altmış iki. Tabii bu yeterli olur bundan sonra. Evet. Ben de merak ediyorum. Sonraki maçta biz anti olacak mıyız? Var ile başlayabiliriz. Bu arada yarın bir gün işte kupa videosunda tekrar mezarlığa dönersem veya iksir golemine geçersem şaşırmayın çünkü eşleşme nerede iyi tutuyorsa oraya geçiyorum. Mesela eğer desteniz hiç iyi eşleşme almıyorsa kardeş desteler var. Onlara geçebilirsiniz. Mesela mezarlık tutmuyorsa ben golem, elektrodev bunlara geçiyorum. Veya ne bileyim birinci deprem oynuyorsan domuzcuk deprem oynuyor gibi. <laughs> Bu arada karşıda cadı var <laughs> ve bizde yıldırım var. Bir de altın şövalye de var cadıya karşı.
Aa, o desteği oynuyor. Anarşi aktivasyonu yapmaya çalışacağım, o yüzden bekliyorum. Hemen buzcu. Arkadaşlar belki bana kızacaksınız, abartma diyeceksiniz ama <laughs> bu maçta da biz antiyiz. Neden? E, adamda sarmaşık büyük büyü. Başka bir büyük büyüsü yok. Bizim defansımız buzcumuzu muzcumuzu geçemez. O yüzden de biz antiyiz. İşte cadıya yıldırımı, altın şövalyemiz var. Yani kısacası çok rahat alırız bu. Bunu diye düşünüyorum. Tabi hata yapmazsak. <laughs> O da eşleşmeye sinir. Bak iyi oynuyor diyor. O da biliyor kötü eşleşme olduğunu. Diyorum ya. Çok iyi ya. Hoşuma gitti hep anti olmak. Altın şövalye basabiliriz. Hem defans hem atak yapar. Böyle çok kâra geçiyoruz. Sözde ikimiz de golem oynuyoruz. Birimiz defans odaklı golem oynuyoruz. Diğerimiz agresif odaklı. Yavru ejder basabiliriz. Kuleye bakmasın diye. Özel bir taktik var. Rakip de bunu biliyordur bu arada. Şey yapacak. Golemin arkasını o kadar çok dolduracak ki sadece yıldırım üç tane kartı vuruyor ya, diğerleri hayatta kalıyor. Ya bu şekilde geçebilir. Ama e, tabii hatasız oynarsak biz yeneriz. Cadı ölmüyor. on altı seviye cadı. Bu arada ilginç bir bilgi vereceğim. Eğer on altı seviye cadı fullenirse canı, yıldırım teklemiyor. O toplayıcıya yıldırım atacağım bu arada. Ve sonra golem basacak. İşte pankek pişirmiş, iki x gelmiş, iksir karında. Bak yüzde yüz geliyor şu an golem. Önce yavru ejder evrimini döndürmek istedi, o yüzden bastı. Şimdi geliyor bak. Biz altın şövalye basabiliriz. Biz golem basmayalım. Biz biraz da defansif oynadığımız için iki tane kafes döndürmeye çalışacağım burada. Özelliği basabiliriz bu arada. Kuleyi seksin yani. Nereden baksan beş yüz falan vuruyor altın şövalye. Hiç yoktan. Bir iksire. Yavru ejder yavaşlatsın. Büyük büyüsü olmadığı için öldüremeyecek bu buz büyücüsünü. Yıldırım arkaya doğru golemi vurmadan atmaya çalışıyorum. Şöyle toplayalım derken varil, yavru ejder. Sorun yok, sorun yok. Hala kazanma ihtimalimiz bayağı yüksek. Orada sorun neydi biliyor musunuz? Golemin arkasına attık ya yıldırımı. Ben orada mini pek atmasını bekliyordum. Adam o atmadığı için aslında, taktiği yapmadığı için doğru yapmış oldu. <laughs> Değişik bir şey oldu yani. Buz büyücü. Golemi direkt önden basacağım. Cadı goleme vursun. Bak golem bastığı için ikisi de az şu anda. Hadi altın şövalye. Varille destekleyebiliriz. Yavru ejder. Özelliği basalım. Güzel. Kafesimiz geldi goleme karşı. Bak golemikler bayağı vuracak. Şu golemikler güçlendirildiğinden beri golem bence aşırı güçlü. Sek cadıya. Aa. Altın şövalye. Atanı daha fazla desteklemiyor şu anda. Biriken kartlarımızın önüne golem basalım diyecektim. Golem basmak için o kadar kötü bir zamanı seçtik ki anlatamam. Direkt gir direkt.
Hadi. Yıldırım basalım. Golem bayağı vuracak. iki bin vurabilir. Hadi az kaldı. Ne hasar vurdu be. Tek atakta bir anda iki bin vurdu. Son yıldırım döndürmemiz lazım. Yetiş. Tahmin edilemez yere basıyorum. Oy çok güzel. Ağlama. Ya yirmi iki kupa ne demek? İyi, son bir maçta oynayalım bari. Anti gelecek mi merak ediyorum. Aa, Lemon Tea geldi. Bu adam var ya, bizim Fransız var bir tane Fransız YouTuber. Onun kankası. Öpücük atalım. Geçen atmıştı bana. Bol şans diyelim. Hadi bakalım. Bu ne şimdi yani? <laughs> Öyle bir emoji attı ki hiçbir manası yok. Ne kullanıyormuş? Yavru ejder basalım. Benim için golem oynarken bir x hani evrim döndürme ve rakibi tanıma aşaması. Varil basabiliriz. Bence çok da ihtiyacımız yok varile. Yalnız Dark Goblin'i atacak hiçbir şey yok. <laughs> Öyle bir kör noktada ki Altın Şövalye. Altın Şövalye özelliğini hemen basmayacağım çünkü Dark Goblin'i korumak için bir şey atarsa atmak daha mantıklı özelliği. Güzel. Ana kuleyi açacağız. Ana kule aktivasyonu çok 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 değerli burada. Kafes. Artı buz büyücüsü. Varil basmak zorundayız. Adam durmayacak. Mesela birazdan da duvar yıkıcı atacak. Destesi böyle çünkü ama ne zaman golem koyduk arkasına yavru ejder, altın şövalye koyduk. Bir de kasırgayla atak yaptık. Bitti yani, adam bitti. Basmalı şu an duvar yıkıcıyı. İnat ettim, basmalı. Ya da iksirin dolmasını bekliyor saldırmak için. Ama köprü spam oynuyor. Beklemesine bence çok da gerek yoktu. Yavru ejder. Şu anda bir x'i kapatıyoruz ve şöyle söyleyeyim, yapabileceğimiz en iyi savunmaları yaptık. Hiç hasar yemedik. Anokule aktivasyonu yaptık. Evrimlerimizi döndürdük ikisini de. Altın şövalye basabiliriz. Dibine kafes. Artı buz büyücüsü. Ne hasar başı boşuna attı. İnanılmaz kârdayız. Hatta bu kârla beraber golem basarım. Ay, hiç acımam hiç. Buzcu vuruyor. Altın şövalye özelliği. Güzel. İyi ki yine antiyiz. Üzerimize hayalet gelirken tabii ki de golem basmayacağız. Barbar Vali. Artı yavru ejder. Kasırga atalım. Hayalet vursun, önemli değil. Zaten bayağı bir güçsüzleştirme yemişti onlar. Golem basabiliriz, geliyoruz. Tek atakta bitirmeme ihtimalimiz de var çünkü adamda bomba kulesi var. Altın şövalye. Özelliği direkt basacağım. Çok desteklemedi. Golem geliyor. Bomba kulesine yıldırım atarsak golem direkt kulede patlıyor.
Güzel. Onları goleme çekersek golem patlar. Baya baya vurur. Çok güzel hasar. Köprüden direkt giriyorum. Tek bir atakta bitirdik sayılır yani. Özellik basmayalım diye bomba kulesi attı. Bu arada yıldırım döndürebiliriz yani. Ve bunu hani özgüvenli bir şekilde yapabiliriz. <laughs> Çünkü savunmaya çok güveniyorum. Sürekli köprüden spam yapıyor. Kafes artı barbar varili. Uuu, fena geldi. Tamam, yıldırım basabiliriz bence. dokuz yüz altmış vurur muyuz? Yani üç tane yıldırım gerekiyor bunun için ama araya belki kasırga atarsak arada bir niye olmasın? Kasırga. beş yüz on vurmamız lazım. Yıldırım dört yüz onlarda hasar vuruyor. O yüzden iki tane yıldırım gerekiyor hala. Oraya bir şey attırtıp da yıldırım basabiliriz. Mesela yavru ejder basıyorum. Sonra altın şövalye basalım. Oraya bir şey attığında da yıldırım atarız. Serseri olur. Bak çok güzel özellik. Oy, dartla gitti. dört yüz on beş vuruyormuş tam olarak. Yıldırım basalım ya. Zaten bir şey atmak zorunda oraya yavru ejder'e diyecektim. Çok az kaldı. Deste çok eğlenceli ya. Cidden bayıldım. Kafes dikelim. Dart basabilir, o yüzden barbar varili sallıyorum. <laughs> Bu da artık video sonu güzel hamlesi olsun yani. Evet. Yıldırımı tahmin edemeyeceği yere basacağım ama önce önlem tabii ki de. Sonra yıldırım. Evet. Bakalım dünyada kaçıncıyız? Yeni versiyonla hiç kötü bir eşleşme gelmedi. Yani yarın bir gün bu değişir, atıyorum elektrodeve geçeriz. Olası ama şuna bak, bir tane bile yok. Mezarlık kötü mü oynuyorum? Yok, ama kazanılmıyordu. Dünyada şu anda üç yüz kırk dokuz. Tabii ki bu bizim başlangıç kupalarımız. Daha çok yukarı kasacağız. O zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.